Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. 18 Ekim Cuma günü itibarıyla BİM mağazalarında satışa sunulacak olan Skyjet Bayberry 125 cc motosiklet, 52.975 TL uygun fiyatı ve cazip taksit seçenekleriyle dikkat çekiyor. Bu motosikleti peşin fiyatına 6 taksit olarak satın alabilirsiniz. Vespa tarzı şık tasarımıyla şehir trafiğinde fark yaratan Skyjet Bayberry 125 cc, 119 cc hacmiyle şehir içi kullanımlar için ideal bir performans sunuyor. 4 zamanlı, tek silindirli ve hava soğutmalı motoru ile hem ekonomik hem de kullanışlı bir seçenek. Skyjet Bayberry 125 cc, 119 cc hacimli, 4 zamanlı ve tek silindirli hava soğutmalı bir motora sahip. 8,98 beygir gücü ve 9,30 Nm tork üreten bu motor, 7500 devirde maksimum gücüne ulaşırken, 6000 devirde ise maksimum torkunu veriyor. Elektronik yakıt enjeksiyonu sistemi sayesinde yakıt verimliliği sağlayan motosiklet, hava soğutmalı olmasıyla bakım maliyetlerini düşürüyor. CVT şanzıman ise sürüşü daha konforlu hale getiriyor. Skyjet Bayberry 125 cc, 110 kilogram ağırlığa sahip kompakt bir motosiklettir. Ön süspansiyonunda teleskopik çatallar, arka süspansiyonunda ise helezon yay sistemi kullanılmıştır. 8.5 litrelik yakıt deposu ile şehir içinde uzun mesafeler kat edebilirsiniz. 100/80-12 ön ve 3,50 ila 10 arka tekerleklerle donatılan motosiklet, güvenli bir sürüş için disk ön fren ve kampanalı arka frene sahiptir. 805 mm sele yüksekliği ve 112 mm yerden yüksekliği ile rahat bir sürüş pozisyonu sunar. 2040 x 715 x 1100 mm ölçüleriyle şehir trafiğinde manevra kabiliyeti yüksektir. BİM'in bu kampanyasıyla motosiklet sahibi olmak isteyenler için eşsiz bir fırsat doğdu. Şık tasarımı, uygun fiyatı ve taksit seçenekleriyle Skyjet Bayberry 125 cc, şehir içi ulaşımınızı daha keyifli hale getirecek. 18 Ekim Cuma günü itibarıyla BİM mağazalarına giderek bu fırsatı kaçırmayın.